Sevgili izleyiciler merhaba. Yalı Çapkını dizisinin efsane çifti Afra Saraçoğlu ile Mert Ramazan Demir tatile beraber mi çıktılar? Yalı Çapkını dizisi sezon finaline çıktıktan sonra herkes Mert ile Afra'nın birlikte tatile gidip gitmeyeceğini merak etmekteydi. Öyle bir gelişme yaşandı ki Afra ile Mert sevenler duyunca çok sevinecekler. Ünlü çift ilişkilerini bugüne kadar henüz onaylamadı. Ama bir deyim var: ateş olmayan yerden duman çıkmaz. Dizi çekimleri biter bitmez Mert Ramazan Demir Dimes Cool içeceğinin reklam yüzü oldu ve ardından tatile giderek tatil fotoğraflarını sevenlerinin beğenisine sundu. Afra Saraçoğlu da dizi çekimlerinden sonra Defacto giyim markasının reklam yüzü oldu. En son ikili birlikte Dalaman Havalimanı'nda objektiflere yakalanmaktan kaçamadılar. Birlikte tatile çıkan genç çiftin ilişkilerini duyurmaları artık an meselesi. Biz her iki oyuncuya özel hayatlarında mutluluklar diliyoruz. Peki sizler Mert ile Afra çiftinin beraber olduklarına inanıyor musunuz? Değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler.